Ee, işte bir taraftarı dönüştürme, bir jenerasyonu Galatasaraylı yapma bakımından herhalde e, Metin Oktay'dan sonra gelen en kritik kişi.
Evet.
Modern bir Metin Oktay. Her şeyle demiyorum ama e, bir nesli dönüştürme, suratında hani Fenerbahçeli bir çocuğu, bir şey, on beş Fenerbahçeli çocuk koşarak Icardi'ye sarılıyor. Böyle bir adam bu. Ve bir sene mesela gözlerden uzak olacak. sekiz ay gösteremeyeceksin. Ee, şey olduğunda, milli marş töreni olduğunda on beş çocuk onun etrafında kümelenmeyecek. Osimhen'in de etrafında da kümelenmeyecekler yani. Başka bir şey o, başka bir aura. Ee, saha içinde telafi edilebilir. Saha içinde telafi edilemez demiyorum. Osimhen'in, Osimhen piyangosuyla birlikte tabii ki.
Evet.
Saha içinde telafi edilebilir. Ee, bunu da detaylı konuşuruz ama e, yine de e, çok büyük bir kayıp. Bayağı çok çok sanılandan büyük bir kayıp yani.